Merhaba arkadaşlar, ben Osman Bey. Active Gamerz'a hepiniz hoş geldiniz. Hunger Games bölüm iki map yapıyorumdan devam ediyoruz. Video açık değilken ne yaptım? Şuradaki koca koca dağları yok ettim. Single player comments var gördüğünüz üzere. Yok ederken de ufak bir hata oldu. Nasıl bir hata oldu? Şu sol tarafta gördüğünüz ağaçlar var ya, yanlışlıkla havaya tıkladım ve o bölgeden itibaren kesti yani. Ağaçlar yarımlandı. Bazı yerler böyle çıkıntılı, bazı yerler böyle geniş değil falan. Onların nedeni aklımdaki planlardan dolayı. Bu bölüm ne yapacağız? Ee, hem ortada arkadaşların yani elemanların durduğu yeri belirleyeceğiz. Hem de map'in sınırlarını çekeceğiz. İlk önce elemanların durduğu yerden başlayalım. Aşağı düştük. iki blok. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki blok idealdir. Abi dur dur. İkide bir düşüyor. Ee, şu şekilde keselim. Kır, kır, kır. Kır. Şunu biraz aşağı dur. Çek, çek. Çek. Taş koyacağım altına. Evet, şu şekilde yaptık. Şurayı yosunlu taş yapacağım. Etrafını da bu şekilde yapacağım. Dediğim gibi hani elemanların başladığı yer derken e, oyuncuların durup hani böyle zıplaya zıplaya ya da koşarak ortaya gidip chest kattıkları yer. Güzel bir şey oldu bence. Hmm. Şu yok, olmuyor. Şöyle yapsak, taş koysak peki. Taş yapışıyor mu? Ha, yapışıyor, güzel. Şu şekilde. Üst katını da ışık taşı yapacağım. Evet. Ee, şimdi şurası değil de şu kısım. Ha. Evet. Bir tane örnek yaptım. Bir iki tane daha yapayım videoda. Geri kalanını şeyde yapacağım. Video dışında yapacağım. Siz sıkılmayın diye. Gel buraya. on iki blok aga. bir. Niye koyulmuyor? Çaprazda olduğum için mi? Ne alaka? Tamam, buradan olsun ya, bir şey olmaz. iki üç blok yana götürürüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki blok yani on iki olacak. bir ve iki. Şu şekilde kıralım.
bir, iki, üç, dört olacak. Ortaya çıkış yerlerini de yapacağım. Hani akşam olduğunda chestler yenileniyor ya. Ona mütebellit olarak. Şu şekilde. Yanlış koydum. Bu şekilde, evet. Bu ikinci elemanın başlama yeri. Evet, gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Evet. Burayı da yine taşla süsleyelim. Yosunlu taş güzel aga ya. Bu şekilde. Evet. O şekilde bunları devam ettireceğim. Şimdi map'in camlarla kaplı olduğu sınırı yapacağım. Çünkü onları önceden yapmak istiyorum da sonradan sıkıntı olmasın diye. Çok büyük bir map yapmak istemiyorum yani, uzaktan bakıldığında görülsün yeter. İyidir bu. Şimdi buraya sol klik, kare şeklinde yapacağım. Küre şeklinde olmayacağı için sol klik yaptım. Biraz daha uzaklaşırsam iyi olur. Git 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 git. Git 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 git. Heh, iyi. Ve sağ klik slash slash set yirmi, yani camın kodu. Evet, oldu. yedi bin yüz yirmi sekiz blok. Gördüğünüz gibi artı single player commands'ın işte faydaları uzak olsun. Şimdi e, bir nokta altı nokta ikideyim. Artı single player commands'ı ona kurdum. Ee, bu şekilde işte sınırını belirledim. Hı, güzel oldu diye düşünüyorum ben. Of. Videoları uzak gözüküyor değil mi? Hangi hizada olduğuma bakayım bir ben. Yerin dibini de işlemiş bayağı. Halbuki benim için yukarı işlese daha iyiymiş. Sol klik.
Sol klik yaptık. Gene aynı yere gideceğiz. Burası speed ayarı da var da tam bilmiyorum. Single player command çok kurcalamak istemiyorum. Sadece map için kullanacağım. İşte yapıtlar yapacağım. Gecekondu gibi. Chestler falan. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Şu yükseklik o da ideal. Abi seçer misin şurayı? Evet, yükseklik de oldu. Dediğim gibi. Yükseklik de ideal yani, o kadar yüksek yapmaya gerek yok. Ortaya gittikçe işte arttıracağım onları. Burası map'in sınırı olduğu için böyle bir şey yaptım. İşte set kodlarıyla e, yapılıyor. Mesela set yirmi cam videodan önce bayağı bir denedim. Ah be. Olmadı. Bir saniye, Skype'ten mesaj geldi. Ha, tamam, sıkıntı yok. Set yirmi yapayım gene. Abi yedi blok nedir ya? Dalga mı geçiyorsunuz, anlamıyorum ki. Of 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 ya. Heh. Bunu istiyorum ya bir iki saattir. Aa, ağaç şeyin üstünde kalmış. Neyse ya, bunu bu şekilde göstereyim de videodan sonra ben onu kaplayacağım. Yani işlem bu. Buralarda bayağı bir hatalar yaptım. Hani set sıfır çekip alanı düzleştirmek için. Onu da hemen düzelteyim video açıkken. Set bir stone'un kodu set bir bin yüz altmış bir blok gördüğünüz üzere. Ee, şu şekilde kapatayım. Set bir. Heh, bin yüz seksen dört blok bu sefer de. Gördüğünüz üzere mesela şuraya bir ev yapma planım var. Şuranın üstüne bir başka bir şey planım var. Şimdi aşağı yapalım. Allah'tan gölgesi de var yani. Allah.
Dur. Hiç onunla uğraşmayın. Bu ses ne lan? Ödüm patladı lan. Dur. Müzik kapalı, ses yirmi üç. Dur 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 Hacı Gülle. Burayı seçelim. Bir de set sıfır. Eh, değişti bize, çok güzel. dört yüz yirmi yedi blok. Buralar niye delik diyeceksiniz. Buralar ben single player commands'ı kullanırken yaptığım hatalardan dolayı böyle delik. Çünkü tam bilmiyorum daha. Dur. Şuradan şuraya set bir. Sonra geri kalanını biz kapatabiliriz diye düşündüm. Şu şekilde. Ya şurası havuz gibi olacak. Dediğim gibi. Şöyle. Ortayı yaptık. Düştük. Yani düşecek, aşağı atlamak zorundalar. Ee, şey chestler için. Ama biraz daha büyütmek lazım. Yani ortaya gitmeden de atlamaları için. Onu düşünmedim. Bak daha yeni aklıma geldi. Biraz daha delik açacağım. O yüzden e, şuradan şunu da olsun. Şuraya set sıfır. Eh, açıldı. O delikler o kadar önemli değil. Ben onları düzelteceğim. Şuraya set sıfır. Gene aynı şekilde şuradan. Niye yamuk yamuk yapıyor anlamadım ki ben. Set sıfır. Neyse, ideal bir alanımız oldu. Yukarıdan bakınca nasıl gözüküyor? Hmm. Şuradan da çekmem lazım. Şuraya. Set sıfır. dört yüz yirmi bir blok. Oo. Şimdi şuradan şuraya stone yapacağım. Set bir. Evet, düzeldi. Deliklerimiz gitti.
Evet, şunları da kıralım, pürüzsüz bir hale getirelim. Ya, şunu şu şekilde yapalım. Şurada bir delik var, hemen onu düzeltelim. Hmm. Set bir. Evet. Arkadan sesler gelebilir, özür dilerim. Çünkü bilmiyorum, yani misafir falan var gene. Geçen videoda bahsettiğim gibi. Şu şekilde set bir on altı blok. Evet. Ortamız bu şekilde olacak işte. Ee, burasının bu kadar hani az derinlikte olmasını istemiyorum. Şimdi onu düzelteceğim. Şimdi ilk önce etrafı doldurayım da. Şimdi derinliğini ayarlamak için biraz aşağı üç blok idealdir. Şurayı seçiyorum ve set kaçtı lan suyu kodu? Neyse, deneyip deneyip bulacağım. Şurayı seçiyorum. Set on altı yapacağım. Ee, kömür oldu, sıçtık. Set on bir mi? on bir lavmış. Set on deneyim bir de. Set on acı. Set dokuz. Aha, abi yani altı bin sekiz yüz yirmi beş blok seçersen olacağı bu. Heh. Su oldu, tamam, düzeldi. Su oldu, düzel, düzelmesine de peder. Buralar niye böyle oldu? Ha tamam, kendiliğinden düzenleniyor şimdi sudan dolayı. Sonları cobblestone yapacak hacı. İlk bölüm şey, bu bölümü de burada bitiriyorum. Gene kısa oldu ama bir iki şey daha yapıp öyle yapayım. Bu arada introm hakkında neler olduğunu yazarsanız çok sevinirim. E, T S'den arıyorlar. İyi ki izlediniz bölümü bu arada. Şurayı düzelteceğim. Evet. Hı, yavaş yavaş cobblestone oluyor değil mi? Tamam. Yukarıdan bakacağım bir de. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Active Gamerz herkese iyi oyunlar diler.